Oruç kelime anlamı olarak tutmak demektir. İnsanda üç tane kuvve vardır. Arzu, düşünce ve öfke. Arzu ikiye ayrılır. Şehvet ve iştah. Yani oruçluyken sadece iştahını tut demiyor, şehvetini de tut diyor. Şehvet de sadece cinsellik demek değildir. Şehvetin içinde ihtiras vardır, yalan vardır, dedikodu vardır, başkalarıyla ilgili olumsuz düşünceler vardır. Bunları da tut diyor. Eğer sen bu arzudaki iştahı ve şehveti tutabilirsen düşünce mertebesi yükselmeye başlıyor. Zaten orucun hakikati insandaki düşünebilme yeteneğini arttırmak. Gerçek düşüncede insanlar fikirlerden ve dış dünyadan, başkalarından uzaklaşır, kendini ve dünyadaki anlamını aramaya başlar. Orucun hakikati budur. Eğer gerçekten bu ikisini tutamıyorsan, arzudaki şehveti ve iştahı tutamıyorsan sen rakam tutmaya başlarsın. Kaç dakika kaldı, kaç saat işte aç kalacağım. Rakamı tutan insanlar da sürekli öfkeli ve saldırgan olurlar. Oruçluyken öfkeliyim, sinirliyim diye bir şey yok, bahane yok. Yani ne tuttuğuna iyi bakabilmen lazım. Bu ülkede düşünebilme yeteneğinin artabilmesi için arzunun birazcık dengeye gelmesi lazım. Yani iştahını, şehvetini, olumsuz düşünceleri azaltabilmek lazım. Bunu azalttıktan sonra kendine dönebilirsin. O yüzden gerçekten oruç tutan insanların e, Ramazan ayını kutluyorum. E, mübarek olsun oruçları, tuttukları, yaptıkları ibadetler. Diğerleri için söyleyecek bir lafım yok. Onlar zaten başka bir şey tutuyorlar.